Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere New York Times gazetesinin çok enteresan bir analizinden bahsedeceğim. Zira İsrail Orta Doğu'da bir devletle başı belada. Resmen çaresiz. Evet, İsrail resmen çaresiz. Bu başlık bana ait değil. Bu başlık bahsettiğim gibi New York Times gazetesine ait. Değerli dostlar, Gazze'ye yapılan saldırılar, Gazze'deki katliamlar başladığında demiştim ki eğer elli yedi İslam ülkesi bir araya gelip saldırmak değil, bakın sadece ekonomik tedbirler, gerçek anlamda bir ambargo uygulasalar emin olun İsrail derhal geri çekilir Gazze'den. Şimdi bugün baktığınız zaman Gazze falan kalmadı. Dikkat ederseniz Suriye meselesinden sonra, yani Suriye'deki devrimden sonra Gazze'yi artık kimse konuşmuyor. Haber dahi olmuyor. Ama orada büyük bir dram var. İnsanlık dramı var ve Gazze tamamen yerle bir edilmiş. Her ne kadar İsrail tamamını kontrol altına almasa da yaşam koşulları tamamen ortadan kalkmış. Ve en son hastaneyi de bombaladılar. Yani insanların gidebileceği, tedavi olabileceği bir hastanede yok. Amaç, amaç tamamen Filistinleri bölgeden sürmek. Hem Doğu Kudüs'te hem Batı Şeria'da hem de zaten Gazze'de bu saldırılar devam ediyor. Bizler, bazıları zannediyor ki oradaki saldırılar durdu. Tam tersine periyodik olarak o saldırılar şiddetli bir şekilde devam ediyor. Şimdi tam da bu ortamda İsrail'e balistik füze atan bir devlet var. Kim onlar? Efendim Yemen, Husiler. İnanılmaz derecede büyük bir cesaretle İsrail'e balistik füzeler atıyor ve gerçek anlamda New York Times gazetesinin söylemiyle İsrail'i çaresiz bırakıyor. Hani hep o demir kubbe, efendim öve öve bitiremediğimiz hava savunma sistemi, demir kubbe var ya, tamamen çaresiz kalıyor ve düşen balistik füzeleri yakalayamıyor. Ve İsrail tabiri caizse adeta kabusu yaşıyor. Çünkü tam on günden beri İsrailler sığınaklara girip çıkıyor. Bu aynı zamanda dediğim gibi New York Times gazetesi yazıyor ve diyor ki İsrail bugüne kadar ciddiye almadığı, hakkında istihbarat toplayamadığı ve silahlarının, silah depolarının tam olarak nerede olduğunu bilmediği büyük bir düşmanla karşı karşıya. Daha doğrusu alışık olmadığı bir düşmanla karşı karşıya. İsrail halkında büyük bir panik var. E, balistik füzeler ve insansız hava araçları insan, e, İsrail'i çok zor durumda bırakıyor. Şimdi değerli dostlar, dikkat ederseniz Gazze'deki o saldırılar, katliamlar başladığında, İsrail'in saldırıları başladığında Husiler doğrudan Kızıldeniz'deki ticari gemileri vuruyordu. Bunu eleştirmiştim ve demiştim ki Bence Yemen'e, daha doğrusu Husiler bu ticari gemilere vurmakla esasında İsrail'e, A B D'ye, İngiltere'ye gerekçe oluşturuyorlar. Ve gerçekten de öyleydi. Hala sözümün arkasındayım. Ve nitekim baktılar ki Husiler burada yapılan sivil gemilere, ticari gemilere yapılan saldırılar tepki topluyor. Ondan vazgeçtiler. Bu arada evet çalışıyormuş. Vazgeçtiler. Şimdi doğrudan İsrail'e yöneldiler. Düşünün yani işte Yemen'de sekiz yıllık bir iç savaş yaşandı. Kıtlık, açlık, sefalet diz boyu. Ve İran ile Suudi Arabistan arasındaki o mezhepsel çekişme, efendim orada doksan bir bin insanın, Müslümanın ölmesine neden oldu. Düşünün. Şimdi bunlar birbirleriyle savaşmasaydı, o mezhep savaşları olmasaydı ve Yemen bölünmeseydi ve birlik beraberlik içerisinde İsrail'e dönük o enerjisini kullansaydı, bakın emin olun İsrail'i dize getirebilirdi. Şimdi işte İslam ülkeleri diyoruz. Efendim elli yedi İslam ülkesi, İslam ülkesi İşbirliği Teşkilatı var vesaire filan. Dikkat edin, bakın bir tane devlet, hatta devlet diyebileceğimiz bir şey bile değil. Niye? E çünkü yarım devlet ve hatta devlet dışı aktörler olarak geçiyorlar. Bu İsrail'i rahatsız ediyorsa, İsrail'e ciddi anlamda zarar veriyorsa gerisini siz düşünün. Yani elli yedi İslam ülkesinden üçü aynı anda atsa, dördü aynı an, aynı anda atsa emin olun İsrail'in gücü falan kalmaz. Yani hep şunu söylüyoruz, İsrail'in gücü abartılıyor. Dolayısıyla Yemen, Yemen'den atılan füzeler şu anda tamamen e, Gazze ile alakalı bir durum. Ve Yemenli Husiler diyor ki İsrail Filistin'e ve Gazze'ye saldırıları kesmediği sürece bizim bu füzelerimiz, balistik füzelerimiz devam edecek. Şimdi hatırlayın, dedik ki bölge yeniden dizayn ediliyor ve önümüzdeki günlerde büyük bir ihtimalle Husilere çok ciddi anlamda bir operasyon yapacaklar. Zaten A B D, İngiltere ve İsrail birlikte limanlarını vuruyor, sivil alanları vuruyor esasında. Yani silah depolarını vurduk diyor ama Yemen'in altyapısına dönük saldırılar gerçekleştiriyor ve sivil alanlara yöneliyorlar. Çünkü silahların yerini New York Times gazetesinin dediği gibi bilmiyorlar. İstihbarat da fazla yok ve dolayısıyla mesafe de uzak. Yani İsrail'le sınır olmadığı için, ciddi bir mesafe olduğu için operasyon yapmak da zor. O yüzden ne yapıyor Yemenliler? Balistik füzeleri atarak ve insansız hava araçlarını göndererek İsrail'e ciddi zarar veriyorlar ve o korku, paniği onlara yaşatıyorlar. Yani İsrail'in Gazze'lilere yaşattığı korkuyu, paniği e, Yemen'de, Husiler'de İsrail'e yaşatıyor. Peki bu nerede duracak? Yani bölge bu şekilde giderse ne olacak? Ne olacağını söyleyeyim. Dedim ki bölge yeniden dizayn ediliyor ve E, bahsettiğimiz o Suriye'deki devrim emin olun gölgede kalacak. Önümüzdeki Şubat Mart ayları itibariyle, yani Donald Trump'ın yirmi Ocak'ta koltuğa oturmasıyla birlikte bölgede farklı gelişmeler olacak. Bu bölgeye yeniden dizayn etme ve bölgede yarım kalan paylaşımı, bölüşümü, değişimi, dönüşümü tam anlamıyla bitirecek. Nedir o? Neyle bitirecekler? Kısacası finali neyle yapacaklar? Şimdi dikkat ederseniz İran'ın Şii Hilali dediğimiz kolları vardı. Yani e, işte Lübnan'da Şii Hizbullah vardı. Hizbullah'ı büyük ölçüde bitirdi. İsrail bitirdi. Şu anda eylem yapacak gücü yok. İşte bir de ateşkes anlaşması yaptılar sözde. Ve dolayısıyla Suriye'deki o İran milisleri de tamamen e, sınır dışı edildi. Orada etkisiz hale getirildi. Ve dolayısıyla Lübnan'a silah taşıyacak efendim güzergah kalmadı. Oradaki kol kesildi. Irak'ta da büyük ölçüde etkisizleştirdi. Şimdi İran'ın aktif olduğu tek nokta Yemen. Yemen e, Husilerle ne kadar içli dışlı olduğunu biliyorsunuz İran'ın. Ve dolayısıyla burada silahlar rahatlıkla gidebilir. Çünkü buradaki güzergahı işte A B D'nin, İngiltere'nin, İsrail'in kontrol etmesi zor. Kızıldeniz'den doğru gidiyor. Efendim İran körfezinden devam ediyor. Silahlar gidiyor gemilerle bir şekilde. Ama ilginç bir şekilde New York Times gazetesi diyor ki bu silahların kim tarafından verildiği de belirlenemiyor, bilinmiyor. O da en- enteresan. Yani Husilere bu balistik füzeleri kim veriyor? Bu balistik füzelerin başına efendim işte daha büyük böyle etkisi, etki gücü yüksek e, patlayıcılar taktıkları sürece ya da bir nükleer başlık taktıklarını düşünün. Yani bölge felakete sürüklenir diye düşünüyorum. Yani İsrail'in vurulamaz konumu artık tamamen geçersiz ve emin olun Husilerle başa çıkamıyorlar. Şimdi ne yapacaklar? İşte koalisyon, uluslararası koalisyon diyorlar. Orta Doğu'ya çöreklenmiş, Doğu Akdeniz'e çöreklenmiş, ben modern Haçlı ordusu diyorum. Ne yapıyor? Ya İsrail'i vuruyor Yemen. Karşılığı kimden geliyor? Karşılığı İngiltere'den, Amerika'dan geliyor. Daha önce Husilerin ticari gemileri vurduğu için ve dünya ticaretini etkilediği için bunu yaptıklarını söylüyorlardı. Şimdi doğrudan İsrail'in güvenliği için yaptıklarını söylüyorlar. O yüzden anladınız mı? Şimdi birilerine hep şunu söylüyorum. Efendim şu devlet şöyle plan yapmış, bu devlet böyle plan yapmış. Emin olun A B D'nin, İngiltere'nin, Avrupa'nın bütün derdi Orta Doğu'da önce İsrail'in güvenliğini sağlamak, sonra Orta Doğu'daki petrol ve doğal gaz yataklarına çökmek. Şimdi Orta Doğu'daki finalden bahsetmiştim. Final şu.
Belli ki e, Husilere çok ciddi bir hava operasyonu gerçekleştirecekler. Kara operasyonu yapma şansları yok. Çünkü zaten İsrail işte dediğim gibi küçük bir Gazze'yi dahi karadan tamamen kontrol altına alamadı. Ne yapacaklar? Bütün sivil alanları, efendim o açlık, sefalet içerisinde olan insanları daha da açlık, sefalet içerisinde atacak hamleler yapacaklar. Saldırılar gerçekleştirecekler. Ve limanlarını, ticari limanlarını vuracaklar. Zarar verecekler. Altyapıyı tahrip edecekler. Sonra sonrası İran'a gelecek. Çünkü bakın İran'a operasyon yapmadan önce bütün o vekillerini temizliyorlar. Yani dikenleri ayıklıyorlar. Dolayısıyla eğer İran'a saldırdıklarında İsrail'i vuracak başka devlet olmaması gerekiyor. Husileri de eğer etkisiz hale getirebilirlerse İran operasyonunu Mart gibi yapmayı düşünüyorlar. İşte o zaman İran'da bir rejim değişikliği, Irak'ta bir rejim değişikliği ve bölgede köklü değişiklikler. Tüm bunları dikkate aldığımız zaman tabii Türkiye'de bu işi yakından takip ediyor. Suriye'deki gelişmeler çok önemli ama şunu aklımızdan asla çıkarmamalıyız. İsrail, Filistin'i, Gazze'yi şu anda ciddi anlamda bölgesel olarak tasfiye sürecine girdi. Ve Gazze'deki yıkım, Gazze'deki katliamlar ve Gazze'deki hakimiyet şu anda ciddi anlamda e, İsrail'in lehine gelişiyor. Ve dolayısıyla artık Müslümanlar Gazze diye bir yerden bahsetmiyorlar. İsrail burada Mart ayı itibariyle İran'a yapılacak e, saldırı ve orada yapılacak e, yönetim değişikliğinden sonra emin olun sıra tamamen Gazze'nin işgaline gelecek. Hatta Mescid-i Aksa'nın işgaline ve yıkımına gelecek. Bakın bu çok iddialı cümle olabilir ama İsrail ve yandaşları, daha doğrusu efendim e, İngiltere ve Amerika, İsrail'in burada tamamen güvenliğini sağlayacak ve İsrail'e artık saldırmayacak bir devlet, e, hiçbir şekilde saldırmayacak bir e, ortam oluşturup buradan gerekli çıkarları sağladıktan sonra gitmeyi düşünüyorlar. Donald Trump bunu yapacak maalesef. Yani şimdi çok büyük bel bağlayanlar var. Trump gelirse savaşlar duracak Orta Doğu, ama tam tersine göreceksiniz ki Donald Trump koltuğa oturduğunda Orta Doğu'da daha da hareketli günler yaşanacak ve özellikle İran ve Husilere dönük büyük saldırılar gerçekleşecek ve İsrail, İsrail emin olun bir müddet sonra bir müddet sonra Gazze'yi işgal ettiğini açıklayacak ve Trump da bunu tanıyacak. Değerli dostlar, umarım böyle olmaz. Umarım elli yedi İslam ülkesi aklını başına alır diyeceğim ama bir türlü almıyorlar. Kınamaktan da öte geçmiyorlar. Dolayısıyla İsrail de bunu bildiği için elinden gelen her şeyi yapıyor. Şu anda Husiler gerçek anlamda samimi olarak İsrail'le karşı karşıya gelen, İsrail'e efendim Filistin'de yaptıklarından dolayı bir bedel ödetmek isteyen tek devlet. Bana göre bunu kim yaparsa yapsın bir dur demesi lazım ve desteklenmesi lazım. Ama İslam ülkesi, İslam coğrafyası öyle bir bölünmüş ki işte Alevi, Sünni, Türk, Kürt bilmem ne, Şii, Sünni, Bölerek, parçalayarak ve birbirlerine düşürerek bölgeyi tamamen yeniden dizayn ediyorlar. Uyanık olmak lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.